Arktik, dünyanın en kuzey ucu. Binlerce kilometrelik bu eşsiz coğrafya, yüz elli bin yıldan fazladır kutup ayılarının ana vatanı, yani evi. Onlar dünyanın en iyi yüzücülerinden. Ancak seyahatlerinde dinlenmek ve avlanmak için deniz buzuna ihtiyaçları var. Gezegenimiz bir değişim içinde. Bu değişim onları erimiş dünyalarında yeni bir yaşama zorluyor. Küresel iklim değişikliği bu hızla devam ederse, elli yıl sonra neredeyse nesilleri tükenmiş olacak. Bu sadece onlar için değil, gezegenimiz için de bir trajedi olur. Bilim insanları dünyanın geleceği için çözüm yolları arıyor. Ulusal Arktik Bilimsel Araştırma Seferi Koordinatörü Profesör Doktor Burcu Özsoy da kutup ayılarının yaşam mücadelesi konusunda kaygılarını paylaşıyor.
Ulusal Arktik Bilimsel Araştırma Seferimizde her yıl canlılarla ilgili gözlemlerimiz oluyor. Özellikle çıktığımız yetmiş bir kuzey enleminden seksen bir seksen iki kuzey enlemine çıktığımız süreç içerisinde denizde, okyanusta yaşayan canlılar ve aynı zamanda yaşamlarını deniz buzu üzerinden de aynı zamanda idame ettiren kutup ayılarının da burada bir yaşam savaşı da mevcut. Bu araştırmaları ve gözlemleri yaparken şu dikkatimizi çekiyor tabii ki. Deniz buzlarının Arktik'te ciddi bir azalması söz konusu ve tüm avlanma stratejilerini deniz buzları üzerinden yapan kutup ayılarının da azalan deniz buzlarından çok ciddi anlamda etkilendiğini görüyoruz. İklim değişikliğinin sonuçları tabii bunlar.
Sefer lideri Kaptan Özgün Oktar ise Burcu Özsoy'la benzer kaygılar taşıyor. Çünkü deniz buzlarını kaybediyor olmak onlar için besin bulamayacakları anlamına geliyor.
Dünyanın en büyük kara etoburu olan bu canlılar yaklaşık olarak besinlerin üçte ikisini kış aylarında denizin donmasıyla beraber erişebildikleri e, kesimlerdeki fokları avlayarak sağlıyorlar. Yani deniz buzları kutup ayıları için kritik öneme sahip e, coğrafi birer oluşum. Fakat şunu iyi biliyoruz, özellikle uydu verilerini takip ettiğimiz bilgilerle kutup ayılarının avlanmaları için gerekli bu alanın üçte birinin kaybolduğunu biliyoruz. Besinlerin üçte ikisini edindikleri bu alanın üçte birinin kaybolması ise onlar üzerinde çok daha büyük baskılar oluşturuyor. Gıdanın kokusunu, besinin kokusunu veya avının kokusunu yüz kilometre yakın mesafeden alarak deniz buzu ve kara üzerinde uzun yollar kat ederek beslenen bu canlıları biz de seferimizde deniz buzu hattında denk geldik. Yaklaşık sekiz kilometredeki mesafedeki bir adadan bu kutup ayılarının buzun üzerinde yürüyerek gemimize geldiğini ve tek amaçlarında beslenmek olduğunu görmüş olduk.
Peki Antarktika kıtası onlar için bir çözüm olabilir mi? Bilim ve barışa adanmış bir kıta. bin dokuz yüz altmış bir yılından bu yana Antarktika Anlaşmalar Sistemi ile koruma altında. Her yıl yüzlerce bilim insanı beyaz kıtada bilimsel çalışmalar yürütüyor. altmış sekiz derece güney enlemindeki Horseshoe adasındaki bilim kampında da küresel iklim değişikliğinin etkileri ve sonuçları araştırılıyor. Araştırmalar sırasında Türk ekibini de bir sürpriz bekliyor. Adada daha önce rapor edilmemiş bir yavru imparator pengueni. Yavru penguenin buradaki varlığı bilim insanlarını düşündürüyor. İklim değişikliklerinin hızlı sonuçlarının penguen kolonilerinin geleceğini belirsizleştirdiği gibi. Bu sonuç Antarktika'daki koloni haritasını da yeniden şekillendiriyor. Bu yıl ekibin dikkatini çeken bir diğer konuysa artan turizm faaliyetleri. Doktor Atilla Yılmaz bu konu hakkında endişeli.
Bu sene dikkatimizi çeken bir şey oldu. Ee, yine her sene aynı tarihlerde burada olmamıza rağmen bu sene e, çok kalabalık bir turist kafilesinin burayı ziyaret ettiğini görüyoruz. Tabii bu aşırı turizm kontrollü bir şekilde yönetilmezse çevreye zararı da kaçınılmaz oluyor.
Kutup ayılarına Antarktika'da yaşam alanı yaratma fikri, mevcut ekosistemin bozulmasına sebep olacağından kuzey için çözüm güneyi işaret etmiyor.
Kutup ayılarını kurtarma yolunun doğal yaşam parkları ve hayvanat bahçeleri olabileceğini düşünenler de var. Peki onları kurtarmanın yolu esaret mi? Dünyada Arktik elçilik merkezleri olarak tanımlanan hayvanat bahçesi, akvaryum ve doğal yaşam parkları bulunuyor. Kutup ayılarının karşılaştıkları zorluklara karşı eğitim ve koruma çalışmaları yürüten bu merkezlerin, nesli tükenmekle karşı karşıya olan kutup ayıları için önemli bir adım olarak görülüyor. Ancak bazı bilim insanları aynı fikirde değil.